Gerçek Futbol'dan merhabalar. 2021'in ilk derbi maçında Beşiktaş kendi sahasında Galatasaray'ı 2-0 mağlup etti. İyi olan kazandı diyebiliriz. 10 kişi kaldı Galatasaray. Tabii o da çok etkili oldu. Tam tersi devam etse de 11-11. Tabii ne olacağı bilinmezdi ama Beşiktaş'ta 10 kişi kaldığında Fenerbahçe'yi 4-3 yenmişti. Yani o da aslında tam bir bahane sayılmayabilir. Beşiktaş bugün hakkıyla kazandı diyebiliriz. Bir tane ilk yorumlarını alalım derbi maçı ile ilgili bugün.
Maçın adamı dediğim, ağzım açık izlediğim Luyindama aldı maçı Beşiktaş'a verdi resmen ya. İki tane çok kritik hatayla iki tane gol yedirdi. O ana kadar belki de rekor kıracaktı. Maçtan sonra bekleyemiyordum hatta. Ya ceza sahasına atılan her topu istisnasız karşıladı ya. Kimseye bırakmadı. Başka hiçbir defansif oyuncunun ismini duymadım abi. Ceza sahasına atılan her topu karşıladı adam. Müthiş bir maç çıkarırken bir anda iki tane çok kritik hata iki golle sonuçlandı abi. Maç Beşiktaş'ın oldu. Oyun geneline bakacak olursan ilk bir yarım saat Galatasaray biraz mahkum oynadı. Beşiktaş oyuna çok hakimdi ama ondan sonra maç dengelendi. Tamamen özellikle Arda Turan'ın burada organizatör şefliğinde maç dengelendi. Dengeli berabere bitecek gibi giden maçta kritik iki hata, daha doğrusu bir hata diyelim hani çünkü 1-0'dan sonra zaten şey yaptı. Kırmızı kart pozisyonunda zaten 10 kişi kalan Galatasaray ama ona rağmen dengede tutuyordu oyunu. Ben açıkçası Arda Turan'ın oyundan çıkarılmaması yönündeydim. Galatasaray'ın tamamen bir organizatörüydü. Sahadaki aklıydı. Bana kalırsa hatalı bir değişiklikti. Onun dışında mesela soğuk hava, karlı hava, yani aklın yolu bir abi. Böyle bir havada Norveç'te adamı ben tercih ederim mesela sağ bekte. Düz mantık. Bak daha iyi oynayabilir. Tercih ettiğin adam daha iyi oynayabilir. Linnes daha kötü oynayabilir. Ama maç öncesinde kağıt üzerinde baktığında abi karlı bir havada Norveçli, İsveçli bir adam varsa o oynar bence ya. Ki girdi oyuna, hakikaten de iyi oynadı bence. Türk futbolunun yeni yıldızı Rıdvan Yılmaz. Ama 18 yaşında gencecik bir çocuk ve derbi. Yani bu muhakkak ki sahadaki diğer bütün oyunculardan çok daha heyecanlıdır. Kaleci Ersin'le beraber. Hata yapmaya daha meyillidir. Ama Galatasaray adına sağ kanattan, Beşiktaş'ın da sol kanadından hani bir atak organizasyonu göremedik abi. Bir oraya yönelik hani bir çalışılmışlık, bir yüklenme, bir şey göremedik. Ki öbür tarafından da bakacak olursak, Beşiktaş tarafından da bakacak olursak hani böyle bir maçta açıkçası ben esas bu maçta N'Sakala'nın oynamasını bekliyordum. Bir de şunu söyleyeceğim son olarak. Galatasaray'ın kesinlikle vedalaşması gereken bayağı bir oyuncu var. Net yani. Bu net gözüküyor.
Galatasaray gibi büyük bir takımın kalitesine yakışmayan, mücadelede olan, kalitede olan oyuncular net bir şekilde var. İsim vermeye gerek yok. Herkes maçları izliyor. Vedalaşılması gerekiyor. Dick Advocaat'ın vakti zamanı bir lafı vardı. Fenerbahçeli oyuncular için hatırlarsın.
Evet.
Kusura bakma kardeşim, sen buranın topçusu değilsin deyip güle güle demen gerekiyor. Açık bir şekilde anlatman gerekiyor oyunculara. Bunu ifade etmen gerekiyor. Büyük takım reaksiyonu budur. Benim tahminim Fatih Hoca ve yönetim bu şekilde hareket edecektir. Bir hafta içerisinde, 10 gün içerisinde onun yerine Galatasaray'a daha yakışan oyuncuları getirecekler diye tahmin ediyorum.
Evet, Serhan, bugün özellikle Galatasaray'ın ileri hattında hiç varlık gösterilmesi ve performans beklediği oyunculardan Belhanda oyunda kaldığı süre içerisinde yine Diagne, Oğulcan eski performansından uzaktı. Büyük ihtimal tabii Malatya'da hafta içinde verdikleri o 120 dakikalık maçın da bir etkisi vardı mutlaka diye düşünüyorum. Ama sonradan girenler de hani çok bir şey etkili bir performans veremediler. Yani bugün Galatasaray nereden baksan hemen hemen bir derbi maçında pozisyon bulamadan maç bitirdi gibi oldu. Birtan'ın da söyledikleriyle ilgili olarak neler söyleyeceksin?
Yani şimdi Basri, o ilerideki etkisizliğin temel sebepleri Beşiktaşlı savunma kademedeki oyuncuların çok iyi yardımlaşmasından kaynaklanıyordu bence. Orada Atiba, Souza ileri alanda aslında ikinci bölgeyi daha Galatasaray kalesine yakın olarak, yani kendi kalelerinden daha uzak bir bölgeye kurdular. Artı bekte Rozier'in de müthiş bir katkısı vardı. Bugün o ikiliye sanki bir üçüncü orta saha oyuncusu gibi destek verip bütün Galatasaray'ın o Belhanda, Oğulcan, Arda, Tovo'nun yapması gereken, Tayland'a dahil yapması gereken bütün trafiği engellemiş oldular. Linnes girdikten sonra da özellikle Beşiktaş'ta da N'Koudou girdikten sonra, ki N'Koudou çok şey girdi, yani çok enerjik girdi oyuna aslında. Ama Linnes orada N'Koudou'yu çok iyi tuttu. Yani ben hatta bir ara şey dedim ya, bu N'Koudou'nun performanssızlığından mı yoksa Linnes'in aşırı performansından mı kaynaklanıyor dedim ama orada o şey çok doğru. Yani Norveçli bir oyuncunun Linnes'in de o etkisini gördük. Taylan, Belhanda isimlerini çok duymadık. O organizasyonlarda çok bulunamadılar. Etebo'yu ben hani bir tık onların üzerinde buldum. Daha hareketli, daha enerjik olmaya çalıştı. Oğuzhan çok uzun bir aradan sonra aslında 11'de başladı. Çok şey bekleniyor Oğuzhan'dan ki daha 1,5 senelik sözleşmesi var.
Hani her maçta yedek, her maçta şey çıkmasındansa bu karşılaşmada Sergen Hoca ona güvendi. Mensah'ın yerine onu oynattı. Mensah olsa belki daha farklı olabilirdi. Oğuzhan çabaladı, mücadele etti, sağda solda ileride gözükmeye çalıştı ama hani Mensah girdikten sonra hani çok daha aslında ileride topu tutabiliyor olmanın bütün etkinliklerini gösterdi Beşiktaş.
Murat, şimdi Beşiktaş 2-0 kazandı. Ben bu sene lig başladığından beri oynanan özellikle ligin üstündeki takımların birbiriyle olan maçlarını düşününce hani işte Galatasaray Alanya'dan başlayalım. Beşiktaş Fenerbahçe, Beşiktaş Alanya, Galatasaray Gaziantep maçı, ondan sonra Fenerbahçe Başakşehir, Beşiktaş Başakşehir. Yani bunlar hepsi heyecan veren ve yani güzel futbol izlediğimiz maçlardı. Bugünkü derbi maçı ilk baştaki yani Fener Galatasaray derbisinde kadroda oturmamışlar. Onu saymazsak ligin kalburüstü takımlarının oynadığı en keyifsiz maçtı bana göre. Beşiktaş özellikle hücum hattında hani Josef'le Atiba orta sahada iyilerde. Orada Beşiktaş gerçekten fizik olarak da ağır bastı. Ama bunu pozisyona yansıtamadık açıkçası. 10 kişi kaldıktan sonra Galatasaray hani bireysel bir hata vardı zaten Luyindama'nın da. Bu kadar Beşiktaş hani hücum anlamında kötü bir günü yaşarken Galatasaray hiçbir varlık gösteremedi. Yani burada maçın yorumunda sence bu yani kilit nokta neydi burada? Neden iki takım da bu kadar etkisiz kaldı? Ve nelerin değişmesi lazım?
Önce senin sorundan başlayayım öncelikle. Şimdi biliyorsunuz ki Galatasaray bu lige tutunması sebebi ligin en az gol yiyen takımı. 14 gol yemiş topu topu. Savunma hattıyla zaten lige tutunan bir takım bence. Zaten maçın kurgusunda da ben buna değinmiştim zaten. Çok pozisyon olmayacağı, ikili mücadelelerin ve duran topların çok etkili olacağını söylemiştim maç yorumunda da. Bu iki benim belirttiğim kriterde de Beşiktaş Galatasaray'dan bugün kat kat ve üstündü. Beşiktaş, inanın ben bu kadar ikili mücadelelerde bu kadar rahat bir takım hiç görmedim bu haftaya kadar. İnanılmaz rahat top kaptı Beşiktaş Galatasaray futbolculara karşı. Senin değindiğin Malatya yorgunluğunu ben dikkate almıyorum. Ertesi gün Beşiktaş'ta Rize ile maç yaptı sonuç olarak. Yani bu kadar futbolcu dirençlerinin bu kadar farklı olması beni çok şaşırttı açıkçası. Beşiktaşlı oyuncular yani açıkça söyleyeyim omuzu koymasıyla topu aldı, öyle söyleyeyim. Yani Galatasaraylı oyunculardaki bu kadar yani dirençten yoksun olmalarını ben çözemedim. Yani Beşiktaş inanılmaz rahat top kazandı. Dediğin gibi 3. bölgede çok organize olamadılar. O da Galatasaray'ın savunma bence marka haliyimde ama ben her zaman söylüyorum bu ligin üstünde savunma attı.
Onların direnci birisi zaten lige tutan. Şu an Galatasaray'da görünen zaten. Onun dışında yani oyun olarak bakarsanız da gole kadar dediğiniz gibi orta alan mücadelesi ve dirence dayalı bir oyun vardı. Orada Beşiktaş üstündü. Kırmızı kart ben çok etkili olduğunu zannetmiyorum. Beşiktaş'ta Fenerbahçe maçının 57. dakikasında 10 kişi kaldı. Ondan sonra neler yaptığını hepimiz gördük. Hiç savunmaya çekilmeden yine korokor mücadele devam etti. Galatasaray ne yaptı? Tamamıyla savunmaya çekildi. Bir Anadolu takımının yaptığı taktiği yaptı. Birtan'ın bahsettiği oyunculardan birincisine geleyim ben. Emre Akbaba sonradan oyuna girdi. Saracchi'nin korner tarafında bir top atıp topu bir sektirişi var. Yumuşak topu rakibe hediye etti.
Evet.
Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Onu ilkokul maçında yapsalar takımı almazlar. Açıkça söylüyorum bak, ilkokul takımını almazlar oyuncuyu bir daha. Sen git, sen top kontrolün zayıf diye. Yani yarın itibariyle Emre Akbaba'nın bileti kesilmeli. Bu takımın oyuncusu değil. Forvet hattını yedeklerlerse, savunmaya bir oyuncu alırlarsa orta sahaları çok iyi gerçekten. Sonradan giren oyuncuları görüyoruz. Mensahlar, Dorukanlar ki yani her takımda ilk 11'e girer.
Evet.
Savunmaya bir takviye, bir de kaleci takviyesiyle Beşiktaş hata yaparsa diğer takımlar şampiyon olur diyorum. Üç büyükler: Trabzon, Galatasaray, Fenerbahçe, Başakşehir. Beşiktaş bu dört maçı da oyun üstünlüğüyle kazandı. Burayı atlamayalım. Oyun üstünlüğüyle kazandı bu dört maçı. Diğer maçlar konsantre maçlarıdır. Rakip takımları oyun üstünlüğüyle yeniyorsan ben tebrik etmekten başka çaremiz yok. Yani Beşiktaş hata yaparsa diğer takımların şansı olur bu saatten sonra.
Evet, Beşiktaş'ın oyun üstünlüğü orta sahadaki fiziksel üstünlüğünden kaynaklanıyor. Bunu sene başından beri hep söylemiştik zaten. Hani Vida, Wellington iki stoper zaten önlerinde Atiba ile Josef de Souza. Bir de onların önlerine bugün sonradan oyuna girdi ama hani Mensah var. Hepsi bunların fizikli, kalıplı oyuncular. Şimdi Galatasaray'da bugün oyuna başladığı ilk 11'de tabii o biraz zaten Fatih Hoca da dile getirdi geçen haftaki maçtan önce, maçtan sonra pardon. İrfan Can, Visca ile ilgileniyoruz, Mısırlı oyuncu ile ilgileniyoruz diye. Yani transfere ihtiyacı var Galatasaray'ın.
Mustafa o beklentiyi karşılar mı?
Mısırlı, yani oyuncuyu tam bilmiyorum ama tabii düşündüğümüz yani Avrupa'da oynayan yani artık hani gelsin de lige uyum sağlasın tarzında olmayacak bir oyuncu bence olması lazım. Artık bekleyecek yok.
Saint-Étienne vazgeçerken bu transferde Mustafa'nın kulübü Zamalek biraz fazla fiyat istiyor.
Hı hı.
Saint-Étienne de karşılık olarak şey diyor, yani Avrupa hiç tecrübesi olmayan bir oyuncuya bu rakamlara çıkmayız diyor.
Forvet'i ve 10 numarayı birer oyuncu alırsa eğer Galatasaray orta sahada işte herkesin beklediği 6 numara 8 numara işte şimdi Taylan Fatih Hoca çıkardı oynatıyor. Yani o bir eksiklik gibi gözüküyor ama aslında asıl eksiklik ileride Galatasaray'da. Yani orada iş yapan oyuncunuz olursa arka tarafı dolduruyorsunuz işte. Taylan geçen sene adamı geçiyordu Galatasaray'da. Ama çıktı oynuyor işte bu sene. Yine birini daha bulabilirsiniz oraya. Çok yıldız bir transfer yapmanıza gerek yok. Asıl sıkıntı ön tarafta. Yani İrfan Can transferi olmalı.
Salih Uçan karşılar mı?
Efendim?
Salih Uçan karşılar mı?
Hayır, olmaz. Arka tarafı mı diyorsun? 6 numara yani o Taylan'ın yanında. O bile oynayabilir.
8 veya 10 numara. 8 veya 10 numara.
Oynayabilir. 10 numara olmaz ama eğer İrfan Can'ı alırlarsa 10 numara arka tarafta bence oynayabilir.
Bekler konusu nasıl?
Bekler konusu demin dediğim gibi yani şimdi Saracchi veya öbür tarafta Linnes, hani her takımda rahatlıkla oynayacak oyuncular. Önemli olan dediğim gibi iş bitirecek adamlar. O adamlar eğer olursa oralarda çalışmaya başlarsa zaten arkasındaki adamlar da iyi gözükürler. Yani oradaki adamların iyi oynaması zaten arkasındaki adamların %20, %30 performansını arttıracak pozisyonlar bunlar.
Katılıyorum. Çünkü bugün ben hani başında da söyledim. En temel problem Arda'ya ayak uyduran oyuncu şeyi grubu göremedim. Arda çok uğraştı ya. Yani ben onu hissettim yani maçı izlerken. Arda inanılmaz uğraştı. Ya bir şeyler yapalım, bir şeyler yapayım. Yani bir türlü o ikinci şeyi bulamadı sahada. Kendisine yardımcı olacak, asist edecek ikinci bir oyuncuyu bulamadı.
Bir 10 gün daha herhalde beklememiz lazım. Herkesin daha
Yaparsa bu üç arasında ikinci yarı bir yarış izleriz.
netleşmesi için kadroların. Fenerbahçe'nin bile daha herhalde bir iki futbolcu daha alabilir diye tahmin ediyorum.
16 yabancıya çıktı çünkü şu an. Son 6 ay 16 yabancı sınırı geldi.
Evet.
Yani her takım transfer yapacak gibi görünüyor.
Evet. Arkadaşlar teşekkürler yorumlarınız için. Yarın görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.